Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile yeni bir bilgisayar eğitimine hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni video eklendiği zaman bilginiz olsun. Bugün yeni bir konuya geçeceğiz arkadaşlar. PHP eğitim serisinde döngüler konusuna gireceğiz. İlk sorumuz basit. Klavyeden girilen bir ismi 5 defa ekrana yazdırmak. Şimdi 5 burada nüans olarak verilmiş küçük bir değer. 5 yerine 50 de olabilir, 500 de olabilir. Döngü arkadaşlar bir işi birden fazla kez yapmak için kullandığımız bir teknik. Bir ismi 5 defa echo komutuna başvurarak ekrana yazdıracağız. Hemen uygulamaya geçelim. Dreamweaver'ımızı açıyoruz. XAMPP'imiz çalışıyor halde PHP dokümanını seçtim. Bir form nesnesi yerleştiriyorum ilk etapta. Şöyle tekrardan Ctrl Z yapayım. Tasarım görünümünde eklemem gerekiyor. Evet, ardından bir tablo ekleyeceğim. Sadece bir isim gireceğiz arkadaşlar. Onun için 3 satır, 2 sütun ve 400 piksellik bir tablo benim ihtiyacımı görecektir. Properties paneli kapalı. Ayrıca tablonun border'ını da 0 yapmışız en son uygulamamızda. Onu da tekrardan 1 yapıp düzelttik. Her zaman yaptığımız gibi en üst ve en alt hücreleri birleştirip içeriğini ortalattık. Döngüler ya da isminizi ekrana döngü ile yazdırma. Evet, daha açıklayıcı bir metin oldu. İsminiz diyorum ve text kutusu yerleştiriyorum. Etiketini siliyorum arkadaşlar. Ve text kutusunun ismini de isim diye değiştiriyorum. Bir submit buton yerleştireceğim. Üstündeki metni yaz diye değiştiriyorum. Ardından arkadaşlar koda geçip formun action'ını yazacağım. Soru 57. Bu da cevap 50 olacak. Cevap 50 PHP ve dokümanımı da soru 50 PHP olarak kaydediyorum. Soru 50. Hemen cevaba geçiyorum.
Body bloklarının arasına gelip PHP kod bloğu yerleştiriyorum. İlk önce ismi alacağız. G isim diyorum. Eşittir alt tire büyük harflerle post tırnak içinde kutucuğun ismi olan isim aldık. Hemen işleme başlıyorum arkadaşlar. PHP'de kullandığımız birkaç tane döngü yapısı var. En çok for ve while döngüleri kullanılıyor arkadaşlar. Bu örneği for ile yapacağım. İlerleyen sorularda while örneğini de kullanacağım. For diyorum. For'un kalıbında arkadaşlar bir değişkene daha ihtiyacımız oluyor. Biz programcılar genelde for döngüsü içerisinde i değişkenini kullanıyoruz. I harfini değişken olarak kullanıyoruz. İlk bölümde i değişkeninin ilk değerini atıyoruz. İ'yi 1 atıyorum. Aradan noktalı virgül. Bu ortaya şartı yazacağım. Koşulu yazacağım. Kaç defa yazılması gerekiyor? 5 defa. O zaman i 5'ten küçük ve eşit olduğu sürece bu işlemi yap. Ve her defasında i değişkenini 1 arttır. Bu şekilde arkadaşlar bir satıra 3 işlemi aynı anda tanımlıyoruz. Hem i'nin ilk değerini hem koşulu i 5'ten küçük olduğu sürece bu işlemi yapacağı, yani döngünün kaç defa döneceğini belirliyoruz. Son kısımda da i'yi arttırıyoruz. Şimdi buraya echo ile gelen ismi ekrana yazdıracağız. İsminiz diyorum ve içerisine g isim değişkenini dolar g ismi yazdırıyorum. Evet, uygulamamız bu kadar. Kaydediyorum. Cevap 50 PHP olarak kaydediyoruz. Tarayıcımı açıyorum. Soru 50. Hemen soru 50 yazıyorum. Localhost yazacağım önce. Ardından uygulama klasörümüz. Ardından soru 50. Evet, isminizi yazın diyor. Aslında bir de ismi de görseydik daha iyi olurdu. Evet, isminiz Ahmet, isminiz Ahmet diye yan yana yazdı. Şuraya bir br komutu yazarsam arkadaşlar, bir de i değişkenini en başa yazarsam daha güzel olacak. F5 yaptığım zaman arkadaşlar, evet, 1'den 5'e kadar gittiğini buradan da görebiliyoruz. Şimdi şuradaki 5'i arkadaşlar 50 yaparsam bunu 50 defa yapar. F5'e basıyorum. Bakın 50 defa yazdı. 50 yerine 500 yazarsam arkadaşlar 500 defa bu işlemi yapar. Yani döngüde o arada belirttiğimiz kriter döngünün kaç defa döneceğini bize bildiriyor. Bir işlemi 500 defa yazdırmak. Bilgisayar bunu nanosaniyelerle yapıyor arkadaşlar. Onun için bilgisayara güç değil. Evet, bu uygulamamız bu kadar. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kendinize iyi bakmayı unutmayın.